Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, Selim Hoca'yla bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. iki bin yirmi beş tayfanın ilk pazar sohbeti arkadaşlar. Sizler sınava girene kadar her pazar günü sizler düştüğünde ayağa kaldıracak. Programsızlaştığınızda program yaptıracak. Öyle bir sıkıntılar yaşadığınızda o sıkıntıları aşmanız için sizlere yol gösterecek pazar sohbetlerimiz veya bazen de gündem dışı pazar sohbetlerimiz de oluyor. Muhabbet ediyoruz, bazen canlı yayında yapıyoruz ama her pazar günü, her pazar günü sizlere dokunabilmek, sizleri daha yakın hissedebilmek için pazar sohbetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bunun haricinde birkaç tane daha sürprizim olacak, onları açıklayacağız. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yıl bizi bekliyor. Çok güzel çalışmalar yapacağız. İşte mesela neyle başlıyoruz? Temeli kötü olanlar için on günde temel atma garanti kampımızla başlıyoruz. Ondan sonra ana kampımız olan elli beş günde T Y T matematiğe başlayacağız. Ödevleri vereceğiz. Geometri kampımız var. A Y T matematik kampımız var. Var oğlu var. Ama biz bunları yaparken sen ne yapacaksın? Veya sen şu anda ne yapıyorsun? İlk motivasyonumuzda arkadaşlar, ilk, ilk motivasyonunda demişim, konuşamadım. İlk pazar sohbetimizde konuşacağımız şey motivasyon ve erteleme. He, şimdi geldik işte en önemli noktaya. Yıl içerisinde sürekli söylenen bir kelime var. Benim motivasyonum düştü, benim motivasyonum düştü, benim motivasyonum düştü. Ya bu motivasyon dediğimiz şey nedir ki ya? Nedir bu motivasyon? Bu motivasyon birilerinin böyle zorla kafana bir şey sokması veya birilerinin seni zorla masanın başına oturtturması veya birilerinin sana hayalini sürekli hatırlatması falan mı bu motivasyon? Bir düşün bakalım, bu motivasyon acaba nedir? Bu motivasyon acaba nasıl oluşuyor? Bu motivasyonu sürekli yüksek olan insanların senden ne farkı var? Bir düşünsene bunu. Var mı bir farkı? Bence yok. Bir motivasyonun ne olduğunu beraber konuşalım hadi. Şimdi olaya şöyle başlayalım. Masanın başına oturuyorsun. Tam ders çalışmaya geliyorsun, içinde de çok fazla istek de yok. Tam masanın başına oturdun. Ya şunu bir arasam mı ki ya? Lan acaba şurada birazcık oyun oynasam mı ki? Şeytan alttan alttan dürtüyor değil mi hep? Böyle hiç aklına gelmeyecek şeyler var. Onlar aklına geliyor. Ders çalışmamak için böyle şeytan seni dürtüyor. Ondan sonra diyorsun ki kendi kendine. Ya yarın çalışırım ya. Ya yarın hallederiz ya. Ya daha çok var ya. Hep böyle bir şeylere sığınıyorsun değil mi? İşte en sıkıntılı durum burada başlıyor. Kendine yalan söylemeye başlıyorsun. Arkadaşlar, üniversite çalışma sürecinde kendini kan çok rahat kandırabiliyorsun. Yarın yaparım, öbürsü gün yaparım. Ya zaten benim matematiğim iyi, ya zaten coğrafyam iyi. Son ay çalışacağım onu. Çalışmamak için kendine bahane üretme durumları oluşuyor sürekli. İşte üniversite sınavına hazırlık sürecinde Yapman gereken çalışmayı zamanında yapman lazım. Erteleme yaptığında yamulup kalıyorsun. Ne zaman neyi yapman gerekiyorsa onu yapacaksın. Mesela yazın için program yapacağız arkadaşlar. Kamplarımız geliyor zaten. Yarın bu kampımız başlıyor, on üç Temmuz'da öbürü başlayacak. Biz planlamalar yapacağız ama genel anlamda da planlamalar için sizlere şeyler çekeceğim. İşte senin şimdiden biraz planlı programlı olman lazım ve programa, plana uyman lazım. İşte bu plana, programa uymuyorsan bazı sıkıntılar ortaya çıkmaya başlıyor. İşte hedefin var ama programına uyamıyorsun. Hedefin var, sürekli erteliyorsun. Arkadaşlar ertelemek bir hastalıktır. Özellikle öğrencilerde ertelemek çok büyük bir hastalıktır. Eğer bu hastalığa kapıldıysan işin çok zor demektir. Sürekli bir şeyleri ertelemek insanın gerçek potansiyelinin ortaya çıkmasını engeller. Sen bir şeyleri zamanında yaparsan, belli zamanı ayırırsan gerçekten potansiyelini ortaya çıkarabilirsin. Ama sürekli ertelersen, sürekli ertelersen on iki ayda yapacağın işi sekiz ay içerisinde, altı ay içerisinde yapmayı hedeflersen o zaman bazı sıkıntılar oluşacak ve senin gerçek potansiyelini kendine bile gösteremeyeceksin. Bana değil sadece, ailene değil, kendine bile göstermeyeceksin. İşte motivasyon burada devreye giriyor. Bizi aslında ertelemeye sürükleyen şey ne biliyor musun? Ya daha motive olmadım, bir motive olmam lazım benim. Üniversite sınavını çalışmaya bir motive olmam lazım şeklinde durmadan bahaneler geliyor. Arkadaşlar motivasyon kendi kendine gelen bir şey değildir. Aniden aa motivasyonum geldi, gideyim de şu kitapları çözeyim falan diye bir şey yok. Ha ben sana motivasyon verebilirim anlık. Mesela bu videoyu izlediğinde küçük bir gaza gelebilirsin. Ama bu yarın biter. İşte senin kendi iç motivasyonu oluşturman lazım. Mesela matematikten örnek verelim. Sevmiyorsun matematik çalışmayı mesela. O zaman ne yapacaksın biliyor musun? Çalışmayacaksın. He, çalışmayacaksın. Şunu yapacaksın. İlk zamanlarda kendini zorlayacaksın. Yani oturacaksın işin başına, kendini zorlayacaksın. Ya benim beş dakika çalışmam lazım. on dakika, on beş dakika, yirmi dakika çalışmam lazım. Motivasyon ne zaman geliyor biliyor musunuz? Bir şeyi başardığını hissettiğin an motivasyon geliyor. Matematik mesela ilk konudan başlıyorsun. Aa, anlıyorsun lan konuyu. Soruları çözmeye başlıyorsun. Yavaş yavaş çözüyorsun. Ulan bir şeyler değişiyor demeye başladığın an işte motivasyonun gelmeye başlıyor. Bu bir günde, iki günde, üç günde, bir haftada olacak bir şey değil belki. Belki bir ayda tam motivasyonun gelecek. İşte bu bir hafta, ay boyunca belki kendini zorlayarak dersin başına oturacaksın. Ama sen dersin başına oturmadan bir gün otur, üç gün oturma, bir gün otur, üç gün oturma yaparsan bu motivasyonu kazanman diğer rakiplerine göre çok geç olacak ve bu motivasyonsuzluk, işte bu motivasyonu elde edememek aslında. O zaman ne olacak? Instagram'da birisinden bir şey göreceksin. Böyle hayatından bir kesitler anlatacak. Ondan motivasyon arayacaksın. İşte gideceksin güzel konuşan birinde motivasyon arayacaksın. Asıl yakalaman gereken motivasyon senin iç motivasyonun. Nasıl olacak?
Başlangıçta hiç motive olmayabilirsin üniversite sınavına çalışmaya. Dersin başına oturmaya kendini zorlayacaksın. Zorlaya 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 çalışacaksın. Ondan sonra yapabildiğini hissettiğin an, bir şeylerin değiştiğini gördüğün an, vay be oluyor diyeceksin. İşte motivasyon o zaman gelecek. He hocam ben bunu denedim, bu, bu bana şey yapmadı. Sen işte o zaman dış faktörlere çok takılıyorsun demektir. İşte sınava konsantre olman lazım. Üniversite sınavına konsantre olman lazım. Hocam bunun için çok erken değil mi? Hayır değil arkadaşlar. Bakın bana diyorlar ki hocam ne zaman başlamalıyız? Ne zaman diye sorduğun an başlaman lazım. Belki bir dakika, belki on dakika, belki bir saat çalışarak. Ama kendine şunu söyleyebilmen lazım. Ben üniversite sınavına çalışmaya başladım kelimesini üç ay sonra söylemeye başlarsan çok eksidesin. Ama bugün ben üniversite sınavına çalışmaya başladım diye kendi kendine söylemeye başlarsan, akşam yatağa yattığında ulan ben şaka maka bugün çalışmaya başladım, yarın ne yapmam lazım diye düşünmeye başladığın an işte o zaman gerçek üniversite sınavına hazırlanan öğrenci olmaya başlayacaksın. Ama ben iki hafta sonra başlarım, daha zaman var, üç hafta sonra başlarım. Arkadaşlar bu erteleme hastalığına kapılırsanız başlamanız süreç alacak ve gerçek motivasyonu da oluşturamadığın için asla asla istediğin seviyelere gelemeyeceksin. Yani yıl içerisinde sağdan soldan motivasyon dilenmenize gerek yok. En iyi motivasyon kendi içinizde oluşan motivasyon. Tabii ki bizler sizlere destek olacağız. Tabii ki söylememiz gerekenleri söyleyeceğiz. Bazen bağıracağız, bazen çağıracağız, bazen abi gibi yaklaşacağız, bazen baba gibi, bazen kardeş gibi yaklaşacağız size. Ama sizin en önemli olduğu şey sizin kendi programınız, kendi motivasyonunuz, kendi çalışmalarınızı yapmanız. Bizler sizlere uzağız arkadaşlar. Tamam, yorumlardan görüyoruz sizin yazdıklarınızı, sizlere dokunmaya çalışıyoruz ama birebir sizin eksiklerinizi bilmiyoruz. Bu sene bir çalışma yapacağız. Biraz daha fazla bilip sizlere daha fazla dokunabileceğim. Onu ileride açıklayacağım arkadaşlar. Ama dediğim gibi artık ne zaman çalışmaya başlamalıyım sorusundan çıkmalıyız. Bugün, bu an, bu video bittikten sonra açacaksın. Hemen programını yapıp çalışmaya başlayacaksın. Diyeceksin ki vay be, koca bir sezona başlıyorum. Bir önümde tam benim bir yıl var. Bir yıllık emeğimi vermeye bugün başlıyorum ve hedefimi yazıyorum. O hedefe doğru elimden gelenin en iyisini yapacağım diye kendine de söz vereceksin. Kendini motive edeceksin. O dersin başına oturduğunda için istemese bile, için istemese bile kendini zorlayacaksın. İşte dersin başına oturduğunda, ilk başlangıçta ders başına oturmak çok zordur biliyorum ben.
O zaman dersin başına otururken telefonunu almayacaksın yanına. Bilgisayarını almayacaksın. Senin dersten uzaklaşmanı sağlayacak ne varsa onlardan uzaklaşacaksın. İlk başlangıçta sadece kitabın olacak. Açacaksın. Diyeceksin ki hiç ders çalışasın yok mesela. Yok. Diyeceksin ki ya bir on beş dakika çalışayım ya. Bir on beş dakika çalışayım. Bir zorla kendini. Bak on beş dakikanın sonunda bırakamayacaksın dersi. Bu böyle bir şey arkadaşlar. Çünkü için istiyor. Beynin izin vermiyor. İşte içinle beynini birleştirebilirsen, bir tık zorlarsan o beynine giren şeytanları, bu arkadaş olabilir, telefon olabilir, her şey olabilir. Bunları bir şekilde uzaklaştırabilirsen doğru yola girmiş olacaksın. Yani motive olmayı beklersen çok beklersin. Ve programlarda arkadaşlar hep şöyle yaparım ben. Mesela on tane işim var yapmam gereken. En önce hangisini yaparım biliyor musun? En zor olanını yaparım. En zor olanını yaptı, yapmaya başladığınız an ondan sonra diğerleri daha kolay gelmeye başlayacak. İşte siz de planlamanızı yaparken bunun bu, bu şekilde yapacaksınız. Ama bir planlamayı yaparken şöyle yapılmaz. Mesela bugün günlerden ne? Pazar. Ee, ben çarşamba günü çalışmaya başlayacağım. He, cam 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 yok. Başlayacaksın. O gün ders çalışmaya başlayacaksın. Programını o, o ana göre yapacaksın. Akşam yattığında ulan şaka maka çalışıyorum lan ben. Bunu kendine söyleyebildiğin an öbürsü gün isteyecek. İçin isteyecek. Yavaş yavaş için isteyecek. Tamam zor. İlk başlangıçta oturmak zor. Ama hedefleri olan insanlar hiç kulaklarını tıkıyorlar anneye, babaya, öğretmene, herkese programını yapıyorlar ve çalışıyorlar. Bakın bir şey söyleyeyim. Ee, Instagram'da da dün hikaye, bir hikayemde de söyledim. Arkadaşlar dün videoların analizlerine baktım. Biz şu anda T Y T kampımıza başlamadık ama bizim T Y T kampımızın ilk videosunu dün beş bin küsür kişi izlemiş. İkinci videosunu dört bin, hocam ilk video açılırken falan diyorsunuz. İkinci ve üçüncü videoları da aynı. Yani birileri ders çalışıyor arkadaşlar. Sizlerin de ders çalışmanız lazım. Hemen başlamanız lazım. Evet hocam sizde bir sürü sorumuz var. Ne yapacağımızı bir türlü bize anlatmadınız diyenler var. Bunlarla ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu anda şu on günde temel atma garanti kampımızı güzelce bir bitiriyoruz. Hafta içerisinde size yine rehberlikler atacağım. Nasıl programlamalar yapmanız gerektiğini atacağım. Sizlerle böyle canlı canlı programlar yapacağız. Bu aralar biraz fazla canlı yayın yapmaya çalışacağım. Discord'da canlı yayınlar yapacağım ki yani planlamalarınızla ilgili sıkıntılarınız varsa, bir, bir e, size dokunabileceksem, yardımcı olabileceğim bir şeyler varsa en önemli zaman şimdi. Şimdi dokunmazsam size, tamam ben yıl boyunca e, sizlere hep dokunmaya devam edeceğim. Sizlere rehber olmaya devam edeceğim ama en çok rehberliğe ihtiyacınız olduğu zamanların da bu zamanlar olduğunu biliyorum. Bu haftanın içerisinde iki tane rehberlik servisi videosu gelecek. Ne istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Planlama istiyorsunuz birçoğunuz biliyorum. Mezunlar nasıl ders çalışmalı diye soruyorsunuz, bunu da biliyorum. Bunlarla ilgili videolar çekeceğiz.
O zaman ne diyoruz? Ben her yılın başında öğrencilerime verdiğim bir söz var. Bunu devlette çalışırken devletteki öğrencilerime de söylüyordum. Onlara biraz daha yüz yüze olduğumuz için disiplin konusuyla ilgili şeyler sokuyordum. Burada disiplin yok. Burada öz disiplini kendin sağlayacaksın. Gözlerimin içine bak bakayım. Ya, gözlüğü çıkaralım. Ben bu yıl boyunca sizler için elimden gelenin en iyisini yapacağıma sizlere söz veriyorum. Gündüz geleceğim, videolarınızı çekeceğim. Konularınızı anlatacağım. Yorumlara bakacağım. Benden istediğiniz ne var? Geceleri gideceğim, sizler için sorular yazacağım. O soruları sizlere çözeceğim. Belki Ö S Y M bu yıl bazılarını tek ters köşe yaptı. Bazıları hayallerine ulaşamadı. Bazıları da çok mutlu. İşte biz Ö S Y M'ye karşı duvar gibi, duvar gibi bilgimizi, donanımımızı birlikte geliştireceğiz seninle birlikte. O zaman ben sana seninle beraber bu başarı yolculuğunda sana her şekilde yardımcı olacağıma söz veriyorum. Ama sen de kendine söz ver. Bana sonra söz vereceksin. Şimdi kendine söz ver. Bugün bu videoyu izledikten sonra en geç yarın bak. Yine bir gün ertelettim sana. En geç yarın güzelce ders çalışmaya başlayacağına söz ver. Çünkü şimdi başlarsan güzel olacak. Başladım diyebilmek her şeyden önemlidir. Sen Selim Hoca'nın elinden bir tut. Selim Hocan seni sürükleye, sürükleye, sürükleye başarıya götürecek. Var bir hayalimiz diyoruz. O hayalin peşinden bir yıl boyunca birlikte koşacağız. Birlikte koşacağız. İlk pazar sohbetini bitiriyoruz. Haydi bakalım. Yarın on günde temel atma kampımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Ayın on üçünde de elli beş günde T Y T matematik kampımız başlayacak. Burada da onu da şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu kitabımızın Miray Yayınları Soru Bankamızın platin kitabımızın çözümlerinin YouTube'da olmasını çok istediniz. Çözeceğim bu yıl. Hatta birçoğunu çözdüm. Ödevlendirme yaptıkça videolarla beraber onları da atacağım. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay.